Merhaba, ben Ordu Ünye Fatih Meydan İlkokulu üçüncü sınıf öğrencisi Rümeysa'nın velisiyim. Rümeysa'nın bu yıl katıldığı endemik bitkilerin yaşatılması, korunması, tanıtılması ve faydaları ile çevre sorunları ve geri dönüşüm konulu etwinning projesi sayesinde çok değerli kazanımlar elde ettiğini göz elde ettiğini gözlemledim. Öncelikle çevreye ve doğaya daha bilinçli bir birey oldu. Geri dönüşüm konusunda farkındalığı çokça arttı. Artık evde de atıkları ayırmak konusunda daha bilinçli, daha dikkatli davranmaya başladı. Endemik bitkiler konusunda birçok bilgi edindi. Çevresindeki e, bitkileri daha iyi gözlemleyebilme şansı oldu. Aynı zamanda arkadaşlarıyla ortak bir çalışma sürdürme, e, işbirliği yapma konusunda e, farkındalığı daha çok arttı. Sorumluluk alarak araştırma yapma, araştırmasını tamamlamak gibi konularda ilerleme kaydettiğini gözlemledim. E, böyle değerli bir projede yer aldığımız için öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. E, etwinning projesi kapsamında öğrencimin her konuda bilinçlendiğini, akademik olarak gerekse e, öğrenim hayatı olarak daha çok ilerleme kaydettiğini gözlemledim. Teşekkür ederiz.